Fatoş teyze, özledin mi beni?
Ne özleyeceğim lan seni Allah'ın sapı.
Ayıp edin ha Fatoş abla, ne sapıklığımı gördün abi?
Oğlum bir yerinde dursana.
Oşak.
Arvadını kuşbaşı yaptım, bir rahat dur, saçım açıldı.
Bak ben normalde çok romantiyimdir ha. Fatoş abla, senin sevgilin var mı abi? Benimle çıkar mısın aminim?
Vay başımıza gelenler, kurbanlık koyun bana çıkma teklif ediyor. Puh, sıfatına sıçayım senin.
Sapla kebap şişini kalbime kanasın. Fazla derine inme, orada sen varsın.
Muah!
<laughs> Hüseyin abi, bu arvat beni öptü. Namus mamus kalmadı aminim.
Çıkma teklifini kabul ediyorum Müslüm, daş gibisin ha.
Abo bu arvat beni canlı canlı yer aminim. Fatoş abla, ben vazgeçtim abi. Ver elini öpeyim, bunlar hiç yaşamamış gibi davranalım.
Ay bir de elimi mi öpeceksin? Seni ben yerim yerim.
La bırak elimi, sapık mısın sen? Fatoş abla bırakır mısın? Kendine gel lütfen. Hüseyin abi yardım edin. Allah-u Teala.